24 yaşında Harp Akademisi'nden vatan sevgisiyle çıktı yola. 34 yaşında Çanakkale'de şarapnel isabet etti göğsüne. Gecenin en karanlık olduğu anda bile hiç vazgeçmedi. 38 yaşında küçük bir vapurla kurtuluşa, aydınlık ufuklara açıldı. Esarete gelmez bir milletin önünde Kocatepe'den Afyon Ovası'na yürüdü 41'inde. Ayağında Anadolu'nun tozu, silah arkadaşlarıyla kol kola al sancağı çekti İzmir'e. 42'sinde hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir dedi, Cumhuriyeti kurdu. 53'ünde dünyanın en güzel ismini verdiler ona. Atatürk oldu. 57'sinde bir 10 Kasım sabahı sonsuza dek parlayacak yıldızı oldu milletinin. O gün bugün bize hediye ettiği cumhuriyet gibi ilelebet payidar. Çünkü insan kalbi attıkça değil, kalpler onun için attıkça yaşar. Bu vatan sana minnettar.
Cautious, I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. 'Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Lee Sin aldım arkadaşlar. Muay Thai Lee Sin kostümüyle oynayalım. Takım full Grandmaster galiba. Takımdaki Garen midi istedi çocuktan. Tapon Galio'yum ben dedi de Kassadin midi pek vermeye niyetli değil gibi abi. Karşı takımın picklerine bakacak olursak çok iyi pickleri var. Thresh, Corki, Ziggs, Camille ve Kha'Zix çektiler. 39 damgayım. Kazanırsam Challenger olacağım arkadaşlar. 40 damga olacağım. Challenger'ın taban puanı olmuş olacağım. Ama şu an yanılmıyorsam Challenger 42 damga dolunuyor. Son videolara da yorum gelmiş. Hani 40'ta Challenger olunuyor mu olunmuyor mu bilmem ne. Muhabbet şu. Onu da hemen videonun başında sizlere açıklayayım. Siz de attığımız banlara, seçtiğimiz hero'lara falan zaten görüyorsunuz bir yandan. Olay tam olarak şu arkadaşlar. Challenger damgası, taban damgası 40'tır. Yani 40 damgada Challenger oluyorsun normalde. Takım 3 pire girmiş bu arada gördüğüm kadarıyla. Kassadin'le ben sola girmişim. 40 damgada Challenger oluyorsun. Ancak o karşıda iyi oyuncular var. Şu VR Kaşot Bobeli bir ara benim karşıma gelmişti. Çocuk Kha'Zix OTP Türk galiba. Takım trollemişti benim. Laf atıyordu oynamayı öğren falan diye. Reis'in bakalım boyun sesi çıkacak mı? Ya da yediği dayaktan sonra kendine gelebilecek mi?
Neyse şimdi arkadaşlar 40 damgada oluyorsunuz. Oyunda Challenger olma sınırı var. Geçen sezon 200 kişiyle sınırlıydı bu. 200 kişi Challenger olabiliyordu. Bu sezon 300'e çekmişler. 300 kişi Challenger olabiliyor.
Gözlerin kör olsa da gerçeği apaçık görebilir.
301. kişi Challenger olamıyor maalesef. Bu da ne oluyor? 301. kişinin damgasına göre, yani 300. kişinin damgasına göre Challenger olabiliyorsunuz bu oyunda. Örnek veriyorum, Challenger damgası 40 şu anda. Taban Challenger damgası 40. 40 damga olunca Challenger olmaya hak kazanıyorsun. Evet ama ancak Challenger sıralamasında 300.
Sessiz adımlar.
sıradaki adam 41 damgaysa senin 42 yapıp onu geçmen gerekiyor. Ben buradan başlayacağım bu arada. Yani sezon sonuna doğru 85-90 damgayı bile bulabiliyor. Ben geçen sezon 80 damga oldum biliyorsunuz videolardan. Ama Challenger olamadım. Challenger 90 damgaydı mesela. 10 damgayla Challenger olamadım. Şu an 40 damgayım. 41 damgada 42 damgada Challenger olacağım. Çünkü 300.
Kusurlu.
sıradaki adam 41 damgada şu anda. Ki ben hani 45, 50, 60 diye daha da kasarım oturup ama Challenger olduktan sonra solo queue rankı kasmak istiyorum. Hesabı biraz Challenger'da bırakacağım. Sonra efsanevi dereceli kasacağım. Efsanevi dereceli de efsane yaptıktan sonra scely hesap tanıtım videosu gelecek. Kostümler, içindekiler bilmem neler falan.
Şüpheye yer yok.
Facecam bir hesap tanıtım videosu patlatacağım sizlere. Ah lan Corki ilk kan aldı.
İzini bul.
Neyse sıkıntı yok. Biz redimizi aldık. Hemen tekrar burayı da alalım. Bu arada video giriş yapmadık. Videonun başında arkadaşlar bir like bir yorum atarsanız sevinirim. Hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beni ve kanalı desteklemeyi unutmayın.
Sıkı dur.
Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olmanız önemli gerçekten. 39 damga izlediğim gibi 40 olursak işte hani 41-42 ben kesin Challenger yaparım.
Sıkı dur.
Bir daha gelir Challenger olduğum videosu bunun yanı sıra. Orada da hesabın Challenger olduğunu gösteririz.
Korku zihnini bulandırmış.
Sonra efsanevi dereceliğe döneriz. A'dan Z'ye serisine devam ederiz falan fistan diye yola çıkarız.
Bir an bile harcama.
Bunun mavisinde totem var mı? Var hocam, alayım totem hemen. Tamam geliyorum sana Garen. Mavisini kesmedim çünkü korku verdim. Şu an benim mavisini aldı sanıyor ama ben buraya dive atacağım.
Nabızların hızlanıyor.
Hadi Garen gir artık, canın yarıda kanka senin.
Gel.
Tutturdum Q'yu, gir Garen. Garen gir. Garen oğlum kule bende.
Bugün zorlu bir sınav. Sıkı dur.
La bu nasıl dive atmak moruk? Az kalsın ölüyordum. Aha Garen'in flash'ı da gitti. Bariyeri varmış lan gerçi Camille'in. Bariyeri olan Kemal'a sen öleceksin. Zix şey lan yalan geliyor. Öldün mü? Ya göstere göstere geldi o çocuk ama. Burası tamamıyla benim hatam.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Şu an oyunu sat. Camille'in bariyeri varmış. Dive atmak istiyorum bariyeri olan adama. Çok büyük hata. Ben de bariyerini sonradan gördüm bastıktan sonra. My bad hocam. My bad. Çok konuştum. Oyuna bakamadım. Kim ne almış kim ne etmiş. Olsun, toplarız. Sıkıntımız yok. Takımda 3 pire var. Rakipte de 3 pire vardır büyük ihtimalle. O yüzden zor bir maç geçer diye düşünüyorum. Hemen mavimi alayım. Kha'Zix'i kestiler bu arada benim mavimde bir yandan biz konuşurken. Benim mavime girmeye çalıştı.
Korku zihnini bulan.
Ben işaretledim. Takım onu burada yakaladı, kesti. Güzel. O yüzden bu maviyi de hemen alayım. Bir hemen yukarıya gank deneyeceğim. Geliyorum kanka. Çok güzel oynadınız oraya. Hepsi bende bunların.
Sıkı.
Corki ölsün. Ah lan Corki. Dur şunu keselim.
Şüpheye yer yok. Bir an bile harcama.
Çok güzel. Flash'ı da gitti bunun. Ziggs'i de keserim. Keserim onu da.
Ruh.
Onu da keserim. Gel bana. Gel babaya.
Tamam. Sıkıntı yok. Benim flash'ım bir tık boşa gitmiş gibi oldu. Corki kule altına W attı.
Sessiz adımlarla.
Corki kendini infaz etti ya. Yoksa double atacaktım. Double atsam daha iyi olurdu ama olsun. Bir kill aldık. Bu da kafi hocam. Bu da iyi. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hemen base'leyelim. Red'imiz çıktı.
Sonsuz mücadele bizi de.
Gidelim hemen bir red'imizi alalım kankalar, tamam mı? Altta Garen'e bir tık yardım edelim. Camille onu darlıyor çünkü. Camille W atıp atıp dürtüyor Garen'i. Sonra ultiyle dalıp kesecektir büyük ihtimalle.
Yeteneklerimiz...
Klasik Camille taktiği, W full'le koridorda W spamla adamın üstüne.
Sıkı dur.
At ultiyi kes yapacak büyük ihtimal. Mid'de durum iyi. Helal Kassadin. Kassadin'in durumu iyi abi.
Sıkı dur.
Kassadin böyle oynarsa, oyun başı kill alırsa çok iyi olur bizim için.
Tekniğin kusuru.
Burada totem var. Beni görüyor bu. Ama inanacak mı ona? İnandı ona, geldim.
Sıkı dur.
Ah lan. Oy Garen. Iy, az kalsın ölüyordun lan Garen. Ölseydin çok kötü olacaktı. Kuleye vuralım hemen. Alırız lan kuleyi. Vur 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 vur. Oha. Oha, tek attı neredeyse lan tüm minyonlara.
Duyularını geliştir.
Onun buraya gelip ulti atmasına şaşırdım ben. O Ziggs niye buraya yürüdü ulti atmak için? Gerçi kule düşerdi. Mantıklı olanı yaptı da hiç beklemiyordum.
Sıkı dur.
Helal lan Ziggs. Geliyorum Ejder'e. Base atıyorlar, canları az. Kha'Zix öldü.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Bu Ziggs'in flash'ı yok büyük ihtimalle. Bak kuleye geldi. Ölmesi lazım bunun. Gel bakayım buraya sen.
Sıkı dur. Tekniğin kusuru.
Çok iyi. Tamam. Bir hit daha yersem sıkıntı. Ah lan. Benim base almam lazım. Başlıyoruz mu? Biz mi başlıyoruz?
Merkezini bul.
Benim base alıp tekrar gelip bir daha savaşmamız lazım. Garen de yok ama öleceğiz burada büyük ihtimal ya. Tamam, ben alacağım Dragon'u. Ya kankam ya. Oo. Oyun battı şu an. Corki durdurulamıyor oldu. Thresh çok iyi tuttu beni. Orada ne yapacaktık biliyor musun? Ziggs'i kestik, gold'u aldık. Bir daha base atıp ben gelip bir daha savaşacaktık. Bizimkiler direkt Dragon'a başladılar. Mid kill was worth. Mid'i kestin worth oldu mu diyor.
Sessiz adımlarla.
Ya sus lan. Zaten kaybediyoruz maçı. Adamı kesiyorum, adamı niye kestin diye yargılıyor baba, muhabbete bak.
Bir an bile harcama.
Burada totem yok galiba. Geldim buna, ultim var. Bu ne yapıyor? Güzel, yat aşağı Camille.
Yetenekleriniz çarpışacak.
Kendini açtı o falan diyordum Corki oyun. Oyun bug'lı acaba?
Ruhun huzur bulsun.
Oyunda sıkıntı var galiba arkadaşlar. Corki'ye kendini açtı falan diyor ya. Oyun hatası olabilir.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Alameti alalım bari. Dragon.
Nabızların hızlanıyor.
Ay. Smite'ı çok erken attım lan.
Sıkı dur.
İyi ki çalmadı çocuk. Geldim ona. Yat aşağı. Aç bu kuleyi sen. Güzel.
Ben biraz orman döneyim hocam.
Korku zihnini bulandırır.
5 kill oldum. Çok iyi oldum. 5 kill, ben bu oyunu taşırım. Buradan vermem diye düşünüyorum. İlk kuleyi de aldık. Bir Dragon'da hatamız var. Dragon'u kaptırdık boş yere. Hemen ormana dönelim. Bozulma lan. Hah. Bir an bozulacak sandım. Vurduklarım boşa gidecekti hocam. Bir daha Camille'e gank atabilirim. Camille Garen'e çok agresif oynuyor.
Merkezini bul.
Çünkü Camille'i tilt ettik abi şu an. Geldim. Kaçmasın bu. Tut bunu. Flash attı. Yat aşağı lan Camille. Camille'e o kadar fazla gank attım ki attım. Her gank de başarılı abi. İlk attığımız dive başarısızdı.
Duyularını geliştir.
Onun dışında bir sürü başarılı gank attık. Çocuk harbi tilt oldu yani.
Nabızları hızlanıyor.
Camille'in yerinde olsam FF diye ağlardım şu an herhalde takıma. Çünkü bitti onun oyunu. O bu saatten sonra haritada dolaşır, gezer. Baron'la sohbet eder. Bir dragon'la konuşur. Halatır falan. O çocuk daha o hero ile oyuna dönemez hocam.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Item almayacağım. Ayakkabıya bekleyelim. Bir dahaki base atışımda bir sürü item alalım o yüzden. Yukarı geliyorum, oynayabiliriz.
Sessiz adımlarla.
Bak bak bak, totemin üstünde duruyor. Corki de var burada ama. Aa, totem geldi buraya. Totemler bitmiyor ki. Çok iyi.
Korku zihnini bulandırır.
Corki insec atacağım buna. Üf, 1100 gold aldım. Bitti oyun FF. Rakip FF alo. Oy ne güzel ulti attın lan Ziggs. Karma'yı düşün. Karma çok güçlü hero ya. Aptal hero. Camille aşağıdan kaç kill aldı? Kaçtı o galiba. Kaçtı ya. Alo, oyun bitiyor aşağıdan. Alo. Oğlum 2 saniye fight attık. Camille aşağıdan 2 kule aldı. Oyunu bitirdi çocuktan. Adamı kötü dedik. Bitirdik oyunu dedik. Adam bizim oyunumuzu bitirdi.
Duyularını geliştir.
9 dakikada no oyun, ne oyun dönüyor şu an var ya. Camille baitli onu lan Garen. Geldim. Keserim ben bunu.
Yeteneklerimiz çarpışacak.
Bitkinliği var lan adamın. Gel buraya.
Merkezini bul.
Yat aşağı. Thresh gel buraya. Gel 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 evladım buraya gel. Keseceğim ki seni. Yat aşağı evlat. Yat aşağı. Artist Thresh ya. 9K gold'um oldu. Şu an full fokusumu oyuna verdim abi. Geldim ona. Hahaha, önüme atladı. Nice dodge. Garen'in ultisini dodge'ladı lan Camille ultiyle.
Tekniğin kusuru.
Baba çok deli oyun dönüyor baba. Eller fişek, eller alev. Yanıyor yanıyor. Bu aralar modumuzdayız ya. Bir de son videoda Randuin'e Runan demişim. Çok linçlemişsiniz. 10 tane falan yorum gelmiş. O itemin adı Randuin, tilt ettim beni Runan ne? Oğlum ben itemlerin ismini ezberlemiyorum.
Duyularını geliştir.
Ben itemlerin resmini ezberliyorum. Mobile Legends'ta da ben hiçbir itemin ismini ezbere bilmezdim. Benim için önemli olan bunu bırakalım alsın. İtemin resmi. İtemin resmini görünce o itemin ne verdiğini, ne pasifinin ne olduğunu, neye yaradığını anlıyorum. O yüzden hiç itemin ismine bakmıyorum. Bu itemin adı neymiş diye. Hani Runan, Randuin benziyor hemen hemen, karıştırmışım.
Bir an bile harcama.
Herkes yazmış tilt oldum, itemin ismini bilmiyor, itemin ismini bilmiyor. La bana ne itemin isminden, ben itemin resmine bakıyorum alırken. Oynarız buraya, bu dragonu vermeyelim.
Sert vur.
Güzel. Kha'Zix'i kes, çok iyi.
Merkezini bul.
Dragon'a fokuslanacağım. Oha katliam attık lan. Güzel. Çok iyi.
Sıkı dur. Sadece ben ejderin gazabına dayanabilirim.
Bayağı iyi hocam. Alameti de alalım.
Bugün zorlu bir sınav oldu.
Bir de son videoda şey de gördüm yorumlarda. Alameti de alalım bir yandan. Ace attık. Bu tür maçlarda sohbet edilmez ama biraz kolaya kaçırdık maçı herhalde ama. Neydi?
Tekniğin kusuru.
Ailenin yorumuna yorum atmışım ben son videoda. Aylin Su yazmışım. Bir kankamız şey yazmış. Sadece kızlara cevap veriyor. Daha izlemem ben, ne olduğunu anladık falan demiş. Diye bir yorum atmış. Bayağı da like almış reis o yorumu attıktan sonra.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Yani Aylin'le Discord'da konuşuyoruz, sohbet muhabbet. Kızla bunu açıklamak zorunda bile değilim ama bir yandan oynarken açıkladım. Kızla sohbet muhabbet ediyoruz. Samimiyet var diye yorum attım. Adam hemen oraya koymuş yorum moruk. Çalarım la bunu. Ah lan çalamadım. Adam hemen oraya koymuş teşhisi. Bunun amacı belliydi zaten, ben daha izlemem falan. İzleme birader. Öyle düşünüyorsan kapat videoyu çık hocam. Ama öyle bir niyetimiz yok yani kimseye karşı ki. Oyna buna. Konu nereden nereye dönüyor var ya. Zhonya var bende. Kes bunu.
Nabızları hızlanıyor.
Ah lan. Oynarım ben ona. Ölsün bu. Yat aşağı. Güzel. Aha lan. Ay öldük mü? Flash'ım var. Ya şu Kha'Zix oyun başından beri hiçbir şeye yaramadı. Bak bir kill'i var. Onu da şimdi W ile aldı. Adam W tuşuna tıkladı ve kill aldı ve bu adam 12 dakikadır hiçbir işe yaramıyor. Karşıdaki Kha'Zix'ten bahsediyorum. Lemo onunla anla ki diyor. Ah lan takım bile gülüyor bana. Barona girecekler galiba. Barona giriyorlar. Alo. Baron baron. Oğlum tek fırsatta baron deniyor adamlar. Oyuna bak. TP'yi alsam artık çok geç alamam. Garen. Döşe hepsine Garen. Ah lan ultisi yoktu Garen'in.
Geliyorum oraya.
Sessiz adım.
Camille split atıyor. Hangisine gitsem? Aşağıyı siz kazandınız. Şu Camille'in splitini tutalım. Deli gibi split atıyor ya. Görmedi beni. Keseceğim bunu bak şimdi.
Yeteneklerimiz çarptı.
Öl artık. Yat aşağı. Güzel.
Duyularını geliştir.
Baronu da almıyorlar değil mi? Ya deli gibi split atıyor sağdan soldan çocuk. Split push itemi de almış. Omurga kıranı. Maymun gibi her yerden ittirip duruyor. Bu nasıl oyun oğlum? I suck the game. This game. Bu oyun bir şey yapamıyorum gidiyor. Zaten hep bir şey yapamadığınız oyunlar bana denk geliyor kanka. Onu da anlamış değilim ama. Tam Challenger olma maçımız. Hatta Challenger olacağız 40 damga. Bir iki tane daha kazanmamız lazım da bunun üstüne bir iki bir maç bir şey değil.
Merkezini bul.
O Herald vurursa vurur mu? Vurmaz değil mi? Hepsi mi de çöktü ya. Vurdurmayacaklar onu. Keşke bottaki kuleyi açsaymışım. Neyse şuradaki yengeci alalım.
Sıkı dur. Tekniğin kusuru.
Güzel. Corki'de paket mi var? Paket mi gördüm lan Corki'de ben? Şurayı keselim hemen.
Sıkı dur.
Helal Kassadin. Ne oluyor? Fight mı var hocam? Kassadin'i düşürdüler. Camille yukarıdan yine pushluyor tek başına ya. Tamam ben dönüyorum. Herkes mi dönüyor? Hepimiz mi dönüyoruz? Garen tek kaldı burada. Ah lan Garen'i tuttular.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Bir şey yapamayız hocam sana. Kaç lan Garen. Kaçtı la Garen. Oradan güzel. Bunu keselim ama. O kadar base attık. Gel buraya. Ah o ne ya? Yakaladım. Oo barona girdiler. Kanka barona girdiler. Mal mı oğlum bu rakip takım? Çabuk çabuk koş koş. Lan Ziggs yok. 3 kişi barona giriyorlar. Allah'tan Garen aşağıda. Helal Garen. Geliyorum, o baronu çalacağım şimdi. Bizim baronumuz kanka o. Ver bakayım o baronu bana. Geldim. Ah lan lan lan. Thresh sokmadı beni.
Nabızları hızlanıyor.
Ölsün bu da ölsün. Güzel. Güzel ama rakip takım 3 kişi baron aldılar ya. Allah'tan Garen aşağıdaydı da az çok savunabildi, yoksa bitmişti oyun. Dönerdi oradan direkt.
Şüpheye yer yok.
Dragon'u da alalım. Dakika 15. 3. Dragon. Son dragon. 2 dragonumuz olacak bununla beraber. Kazanalım artık hocam, gözünüzü seveyim ya. Kimde baron buff'ı var karşıda? Ziggs'te var. Tek başına kullanamaz baronu.
Güzel. Yengeç çıkacak burada. Base atalım. Yengeci Ezreal alır. Geliyor buraya zaten. Alın abi o yengeci oradan. Alıyorlar, güzel. C bitti.
Sessiz adımlarla.
C bitmesiyle güzel oldu. Fight'lara daha rahat dalabilirim. Insec deneyebilirim. Ölmem en azından. Bak bir tane baron buff'ları var. Onu da kullanmaya çalışıyorlar midde. İzin vermemek lazım hocam. Geliyorum oraya. İyi baitledin lan. Ah, ultimi dodge'ladı. Yat aşağı. Garen iyi baitliyor da Camille çok iyi dodge'luyor bizim ultileri. Garen'in ultisini, benim ultimi. Ziggs de düştü, çok güzel. Oynarız kanka, oynayamaz mıyız?
Yeteneklerimiz çarpışacak.
Ah lan. Üf, Ezreal çok iyi ulti. Ama ölmedi.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Alalım kuleyi, geleni keseriz. Tamam, gelmiyorlar çünkü hepsinin canı az. Rakibin ormanını falan da dönmek lazım. Şurayı bir pushlayalım.
Sıkı dur.
Alabildiğimiz her şeyi alalım hocam.
Merkezini
0-8-0 oynuyor lan Camille. Ama iyi oynuyor yani çocuk. Trollemesi normal yani, bir şey diyemiyorum ama trollemiyor da. Trollemiş gibi oynuyor. Adama maç başı o kadar gank attım ki adam 8-8 dakika yedi oyunda zaten. Gel buna. Ah lan, Zhonya bastı.
son nabızları hızlanıyor.
Güzel. Devam. Devam. Hepsi bana vuruyor ya. Bu ne oğlum?
Duyularını geliştir.
Güzel. Karma öyle bir supportluyor ki moruk. İyi dayandırıyor takım ayakta. Hasarı da var. Karma çok bozuk hero ya. Hep alıyorlar yükseklikte. Tam tilt hero'su. Ne yapıyor?
Sıkı dur.
Oh, oha lan, nasıl kestim lan ben bunu? Oha, Kassadin tek attı lan adama. Ne oluyor oğlum bu oyun?
Ruhun huzur bulsun.
37 kill olduk ama hala oyunu bitiremedik hocam.
Sert vur.
Hala oyunu bitiremedik. Hala teyze bacı. Espri mizah falan.
Sıkı dur.
Ejder çıkıyor kadim. Alalım kadimi. Camille falan yokken bayağı jungle diff attık bu arada ya. Karşıdaki Kha'Zix miydi bana geçen laf yapan hatırlamıyorum ama buydu galiba.
Sıkı dur.
Yani şöyle laf yapıp yapıp troll maçları yenip ne bileyim yeneriz kaybederiz de yani.
Bir an bile harcama.
Yat aşağı Kha'Zix yani. Bayağıdır hiçbir videoda hiçbir oyuncuya laf söylemedik ama Baronmuş lan bu, ben bunu niye kadim sandım? O kadar oyundan uzağım şu an. Oha oha oha. Oyun bitti lan. Ölmeyeyim ölmeyeyim.
Sonsuz
Oha. Ne oldu? Kazandık mı? Kaybediyoruz mu? Kazanıyoruz mu? Ben anlayamadım. Alalım baronu. Helal lan Kassadin. Tam da şey diyorum, Ziggs buraya ulti atsa çalabilir mi diye düşünüyordum da. Çok güzel engelledi onu. Camille bıraktı oyunu zaten. Camille yukarıdan ittiriyor. Bu oyun biter burada ya. Kadim almaya gerek var mı acaba? Biter mi? Bitti. Çok güzel. Minyonlar bitirdi. Çok iyi hocam. Yatın lan aşağı rakip takım. Bayağı iyi taşıdık. Bayağıdır da Lee Sin videosu gelmiyordu. Bu videoda biraz toksitleşmiş olabilirim ama içimdeki toksit <laughs> bugüne kadar 40 damga olduk. Bir tane de damga korumamız var. Çok iyi abi. MVP olmuşuz. Kendinize çok iyi bakın. Hala abone olmadıysanız arkadaşlar abone olmanızı bekliyorum. Like yorum atmadıysanız da like yorum atabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.